Konya Ticaret Odası ev sahipliğinde Türkiye'nin Kahramanları Konya buluşması gerçekleşti. Buluşmada farklı sektörlerden birçok yerli üretici stand açarak ürünlerini tanıtma ve doğrudan alıcılarla buluşma imkanı yakaladı.
Türkiye'nin Kahramanları Konya Buluşması, Konya Ticaret Odası ev sahipliğinde gerçekleşti.
Sizlere bu altyapıda, sizlere bu imkanı e, sağlamakla mükellef olduğumuza inanıyorum.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı'nda ana paydaşları arasında olduğu buluşma Uluslararası Fuar Merkezi'nde yapıldı. Etkinlikte konuşan Güvenilir Ürün Platformu Başkanı Celal Toprak, Kahramanmaraş depremleri sonrası istihdama katkı veren esnafın özverisine dikkat çekti.
Türkiye'yi e, önce deprem üstünden e, üretim üstüne dönüştürdük. Şimdi de dedik ki bu kahramanlar var e, Türkiye'de, Anadolu'nun değişik yerlerinde. O kahramanları da öne çıkartan, bu projeyle buluşturan bir yapıya dönüştürelim. E, şimdi de işte illere gidip o kahramanları e, selamlıyoruz. Onlar üretime her şeye rağmen devam eden isimler, istihdama katkı veren isimler.
Konya Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk de konuşmasında yatırımların artık deprem bölgesi ve Anadolu'ya kayması gerektiğinin altını çizdi.
Artık ekonomik anlamda Marmara bölgesi desantralize olmak zorunda. Bu bir tercih değil. Bu bir bu ülkeyi seven ve bu ülkedeki ekonomiyle ilgili konuşan, ekonomiyle ilgili oturan, ekonomiyle ilgili ilgilenen herkesin çok önemli bir e, görevi olduğunu düşünüyorum.
Konya Ticaret Odası TÜYAP Uluslararası Fuar Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte üreticiler otuzdan fazla büyük alıcı ve yatırımcıdan oluşan alım heyetiyle görüşme ve ürünlerini tanıtma imkanı buldu.